Ne yapıyorsunuz siz?
Bakacağız tabii, topla mı geldin, tüfekle mi?
Korumalar hepsini aradı zaten. Bırakın eşyaları.
Bir de ben bakayım. Bana ne getirdin?
Eşyalarımı karıştıramazsınız. Verir misiniz?
Burası benim evim. İstediğim her şeyi yaparım.
Bırak.
İffet yapma bana. Ne işin vardı erkekler tuvaletinde peşimde? Hı?
18 yıl. Çokmuş. Suçun ağırdı herhalde.
Kanun ağır demiş. Yoksa bizde günlük rutin. Ha. Ha şöyle. Hı? Biz öyle sinyali yanlış alacak adam değiliz.
Şimdi değil. Alırım senden. Bu gece.
Bu gece.
Saat tam burayı gösterdiğimde.
Anında haberdar olabilirsiniz.